İhracat Akademisi inisiyatifi Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat Ticaret Bakanımız ve YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol, Erol Özvar'ın bir yıl öncesinde imzalamış oldukları bir protokol kapsamında gerçekleştiriliyor. Bugüne kadar sekiz ilde, sekiz üniversitemizde bunu gerçekleştirdik. İstanbul'da Marmara Üniversitesi ile başlamıştı süreç. Şu anda İstanbul Ticaret Üniversitesi ile ticaretin kalbinde, az önce üniversitemizin mütevelli heyeti başkanı Sayın İsrafil Kuralay'ın da işaret ettiği üzere adında, ünvanında üç tane ticaret olan kurumun, yani Ticaret Bakanlığı'nın, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin inisiyatifiyle gerçekleştiren ve İstanbul Ticaret Odası'nın inisiyatifiyle gerçekleştirilen çok önemli bir program başladık. Bugüne kadar bu programlar kapsamında altı yüz elli iki mezun vermiş bulunuyoruz. İstanbul Ticaret Üniversitemizde de İhracat Akademisi çalışmalarına başlamak üzere bir protokol imza ettik ve inşallah burada da ticaretin kalbinde de Eminönü'nde ve böyle güzel bir kampüs binasında böyle bir akademinin çalışmalarını yapması gerçekten ihracat ailemize çok büyük nitelikli eleman sağlanması, nitelikli personel sağlanması anlamında çok büyük bir katkı sağlayacak. İhracat Akademisi'nin öneminden de özelliğinden de kısaca şu şekilde bahsetmek isterim. İhracat Akademisi teorik bilgiye dayanan bir eğitim vermiyor. İhracat Akademisi'nin eğitmenleri, öğreticileri iş aleminin firmalarından gelen en önemli temsilcilerinden, akademisyenlerden ve bakanlıklarımızın, ilgili kurumlarımızın üst düzey bürokratlarından oluşuyor. Böylece özel sektör, kamu ve akademi işbirliğini sağlayarak büyük bir sinerji yaratmış olduk. İnşallah İstanbul Ticaret Üniversitesi ile imzalamış olduğumuz bu protokolde hayırlı, bereketli, güzel sonuçlar yaratacak. İstanbul'umuza, ülkemize çok değerli, nitelikli ihracat elemanları, ilgili insanlar yetiştirecek. Çok teşekkür ederim.